Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evet, e, bu yorumumu, e, bu bakacağım falı şöyle dinleyebilirsiniz. İlişkilerle ilgili genel bir e, yorum yapacağım. Bakalım ilişkilerle ilgili nasıl bir e, yorum olacak sizler için. Şimdi evli olanlar ya da ne bileyim hanede bir kalp, kalp kırıklığı var ilişkiyle ilgili. Yani küslük, kırgınlık, e, yani evli olma ihtimali fazla çünkü aynı haneyi gösteriyor. Burada bir kalp kırıklığı var ya da işte bir küslük yaşanmış ama bu unutulamamış ya da işte bir kırgınlık yaşanmış unutama, unutulamamış böyle bir durum var. Bu aynı hanede olan insan, arkadaşlar için söylüyorum. Böyle bir çift için söylüyorum. Eee Şimdi ilişkisinde birli bir zamanda böyle ani bir karar vermiş olan arkadaşlar var mı? Ya da böyle bir şey olabilir. İşte bir anda e, bir yere gitmek. Belki hani e, bu bir yere gitmek şey olabilir. Hani e, ilişkinizde o kişinin bir yol alması, bir yola gitmesi ya da işte öfkelenip gitmesi ya da kırılıp gitmesi de olabilir. Ya da hiç böyle aranızda bir sorun yokken o kişinin biraz böyle uzak bir yere doğru gitmesi olabilir. Bir çıkmış. Belirli bir zamanda böyle bir şey yaşanılabilir ya da yaşandı. Onu söyleyebilirim. Bazılarınız için de yirmi üç rakamı çıkmış. yirmi üçlü bir zaman ve sevineceğiniz bir haber var. Burada büyük bir ihtimalle hani ilişkisi olan arkadaşlar için bir haber gelebilir o kişiden, bir ne bileyim beklediğiniz bir şey varsa ortak ikinizin beklediğiniz bir haber gelebilir. Burada bir yirmi üç rakamı çıkmış. Şimdi bazı şeyleri e, içinize atmışsınız. Yani biriktirdiğiniz şeyler var. E, ve belki de sustuğunuz durumlar da olabilir. Ay ben sabredeyim, ben hani e, seviyorum, işte ben sabredeyim, işte ilişkimiz bitmesin, işte ben onsuz <laughs> yapamıyorum falan da olabilir. E, sanki böyle burada bir içinize attığınız bir konu var o kişiyle. Ya da hata yaptı, affettiniz. E, ama unutamıyorsunuz tabii, içinizden gitmemiş. Böyle bir durum olabilir. Bu şu da olabilir ya, hani böyle Onun aile evli mesela evlisinizdir. Onun ya da işte hayatınızda biri vardır. Ailesini de tanıyorsanız ya da işte ciddi bir e, şeye doğru gidiyorsanız, evli olmayan arkadaşlar için de öyle. Ailesiyle ilgili tahammül ettiğiniz şeyler de olabilir. Hayatınızdaki kişide sorun yoktur ama onun ailesi bir sorun çıkarıyordur ya da onun ailesiyle anlaşamadığınız bir durum olabilir. Onu söyleyebilirim. Bunu içinize atmış olabilirsiniz. Ben susuyum. Yani ses çıkarmayayım. Hani çıkardığınız kadar belki ses çıkardınız ama e, sessiz kalayım. Bir işte onu seviyorum. Ailesine de biraz tahammül edeyim gibi bir durum olabilir ama içinizde tuttuğunuz bir şeyler var. Günün birinde bu bunlar dışarı çıkar mı? Çıkabilir. Yani bunu söyleyebilirsiniz. Senin ailen şöyle, senin ailen böyle de olabilir. Ya da aa, yeter artık senin hataların var ve ben artık tahammül edemiyorum diyebilirsiniz. Çünkü bu hani unuttuğunuz bir şey değil bence. Yani unutmadığınız şeyler var hayatınızda. H harfi çıkmış ve bayraklı bir yer çıkmış. Bu e, biriyle bir e, e, biriyle bir e, hani böyle anlaşma var ve bayraklı bir yer var. Yani bu e, hayatınızdaki kişi, yani bir kadın bir erkekle ilgili bir durum bu. E, belki evli olanlar ayrılma kararı alabilir. E, hani resmi bir yere başvurabilir. Bu da olabilir. Ya da bu bir, çünkü buradaki iki kişi böyle bir hani tokalaşma mı, vedalaşma mı artık bu e, ya da işte gel bir gel evlenelim mi, o da olabilir. Yani bayraklı bir yerde işiniz var. Bir çift olarak bir kadın bir erkek ve bayrak çıkmış. Resmi bir yerle ilgili bir durum var. Yani bu evlilik için bir müracaat olabilir, boşanmak için de olabilir. Onu söyleyebilirim. Ya bazılarınız için şu geçerli. Bir erkek var ve bu erkeğe güvenilmiyor. Yani bu erkek biraz gerçekten ya çok yalan söylüyor ya kolay kolay böyle e, her şeyi e, bir anda silebiliyor ya da işte e, çok konuşuyor. Hani yaşadığınız şeyleri başkalarına anlatıyor olabilir ya da ne bileyim e, ailesiyle ilgili e, bir durum olabilir. Yani böyle bir bu erkek böyle çocuk ruhlu mu ya da işte ne bileyim birazcık böyle saf da <laughs> olabilir. E, karakteri de böyle olabilir. Yani bu yaşı küçük olmasına da gerek yok. Genç olmasına gerek yok. Yaşı vardır belki ya da genç biridir ama bir e, işin nereye gideceğini pek düşünmüyor. Biraz da değişken ve dengesiz birisi olabilir. E, diyorum ya böyle konuşuyor biraz daha fazla. Yani nerede ne konuşacağını da bilmiyor. Böyle bir birisi var. Yani bilmiyorum, bazılarınızın hayatında böyle bir erkek varsa e, çok da şey birisi değil bu. Hani e, güvenilir değil. Ağzında biraz bakla ıslanmıyor olabilir bunun.
Yani bu ilişkilerle ilgili kapattım ama şunu söyleyebilirim. Bir erkeğin de sanki böyle e, kulak kısmı mı, boyun kısmı ile ilgili bir sorun olabilir mi? Böyle bir, bir erkek çıkmış burada. Yani burada bir operasyon olabilir belki. Kızgınlık çıkmış. Bir tartışma yaşayabilirsiniz. Buna dikkat edin. Bu tartışmada sakin kalmaya bakın. E, çünkü sonrasında belki pişman olabilirsiniz. Haklı olabilirsiniz. Ama <clears throat> nasıl söyleyeyim? Haklısınız, biriktirdiğiniz için böyle bir anda patlarsınız, böyle ağır ağır konuşursunuz. Karşınızdaki belki hani küsmez etmez ama e, şey size karşı biraz mesafe koyabilir. Belki de e, soğuk da davranabilir ya da onu kırdığınız için şöyle düşünebilirsiniz. Aa, ben bir şey demedi aslında ya, niye bu kadar e, söz söyledim diyebilirsiniz. Biraz ağır konuşabilirsiniz. Ona dikkat edin. E, bir de barışma var bazılarınız için. E, harf çıkmış burada. R, A, C, A harfi var. C harfi de varmış gibi geldi. Güzel haberler var. Burada belki bir barışma dediğim gibi ya da güzel bir haber alacaksınız. Onu söyleyebilirim. Biraz bazı şeyleri unutun. Unutmaya çalışın. E, ya da içinizde tutmayın. Bir de e, eğer zorlayıcı bir yapınız varsa zorlamayın. Birazcık akışına bırakın bazı şeyleri. Onu söyleyebilirim. Yani burada e, siz istediğiniz kadar zorlayın. E, daha böyle olmama şeyi oluyor sanki. Böyle biraz bırakmanız gerekiyor. Dediğim gibi bazılarınıza da bu kişinin böyle bir e, tutarsızlığı olabilir yani ya da karar veremiyor olabilir. Onu söyleyeceğim. Bakın hanede hani kalple ilgili kırıklık var dedim, kırgınlık var dedim ya. Burada bir e, düzelme olabilir. Evet. Ama burada iki tarafta böyle birbirine kırgın olabilir ya da e, kızgınlık olabilir. Böyle bir durum var. Aslında bu yani hanede olan kişiyseniz, evliyseniz ya da ha, aynı hanedeyseniz burada aslında birbirinizi seviyorsunuz ve kopamamak durumu var. Gerçekten bu çünkü hani böyle bir kalp kırıklığı var evet ama bir de ayrılamama durumu var ya da işte kopamama durumu var. Hani çok zıt iki karakter de olabilirsiniz ama tartışıyor da olabilirsiniz ama e, ikiniz de birbirinizi olmadan yapamıyorsunuz. Yani illaki hayatımda olsun diyorsunuz siz ve o da. Böyle bir durum var.
Bekarlar olan için söylüyorum. Bekarsanız ama aynı yerde bulunuyorsanız bu kişiyle, burada sanki böyle ee, aa böyle güzel ya yaşamak gibi devam ederken e, bir, bir taraf böyle bir baskı kurabilir. Yani biz bu ilişkiyi ciddiye götürelim diyebilir. Diğer taraf birazcık böyle o kaçma enerjisinde olabilir. Onu söyleyebilirim. Bunu genelde erkek yapıyordur büyük bir ihtimalle. Bilmiyorum kadın da yapar mı ama e, ya da kadın yapıyorsa da adama mı güvenmiyor ya da başka şey mi var bilmiyorum. Ya da burada farklı bir şeyler de olabilir. E, yasak bir şeyler de olabilir belki. E, ama yani biz bir arada bir arada olmadan olamıyoruz ama bir arada da yapamıyoruz <laughs> gibi bir durum var. Yani kalp kırıklığı var açıkçası burada, onu görüyorum. Ama sevgi de var ya da işte böyle e, bir alışkanlık mı, birbirini e, özlemek, bu durumlar da var bu ilişkide. Evli de olabilirsiniz. Evliyseniz de zaten e, aynı evdesiniz ama böyle hiç şeyleriniz bitmiyor olabilir. Böyle tartışma bilmem ne ama e, birbirinizi de seviyor olabilirsiniz gerçekten. Ama böyle kırgınlık oluyor işte. Onunla saçma sapan bir şeylerden tartışma da olabilir. Hani bazen şunu bile demiş olabilirsiniz. Tamam artık ben seni boşayacağım. Tamam boşanalım iyi falan konuşmalar bile geçmiş olabilir. Eee Valla burada ayrılmak, bir küs bir barış böyle devam eden bir ilişki gibi geldi ama şey var burada, sevgi var. Yani böyle karşılıklı güzel bir sevgi var burada. A harfi çıkmış. Ama bazı ilişkilerde de evliliğe doğru gidebilir. Yani bir taraf tamam resmini çekip evleneceksek evlenelim derse bir taraf böyle evliliğe gidebilir yani. Burada öyle bir şey var. Yani tutup zorla hadi evleniyoruz falan <laughs> durumu da olabilir. Ya da birinin baskısı, bu çiftlerden birinin baskısı olabilir. Bunu söyleyebilirim. Ee, evliler için de dediğim gibi bu konuşma olabilir. Ha işte ayrılalım ayrılalım falan demeyin bence böyle şey ya. Ee, ayrılmayacaksanız söylemeyi zaten e, bu, bu bile negatif bir şeydir. Hiç gerek yok böyle denmesine. Bilmiyorum. Ee, Evet, e, yani güzel çıkmış aslında ya. Güzel bir sevgi var, bir kopamama durumu var. Aslında şey olarak birbirine o kadar uyumlu çift ki böyle dinleyin. Evli olun, bekar olun, hayatınızda biri varsa o kadar şey ki böyle çekim alanı var. Yani aranızda bir bağ var aslında. Gerçekten çok güzel. Ama bir taraftan da zıtlıklar var yani. Bunun bir aileyle de bağlantısı olabilir. Ailelerle ilgili bir durumda olabilir. Ya da o kişinin yaptıklarıyla da ilgili olabilir. Yani bağımsız bir şey de olabilir. Ee, her şey e, olabilir yani. Ama burada bir e, yine de bu iki kişi ı-ı, gerçekten Ama burada şimdi şunu söyleyeceğim, şimdi fark ettim. Burada birinin etkisi de olabilir. Bakın birinin etkisi de var gibi. Sanki böyle e, karışıyor mu, yönlendiriyor mu ya da işte e, ya da bu kişi e, hani dolma akıl, yani dolduruşa gelen birisi. O bir şey diyor, o tarafa gidiyor ya da onun söyledikleri kafasının bir köşesinde kalıyor. Yani sağlam bir şey olmayabilir burada. İlla ki bu şey değil, kendi ailesi olur olmaz ya da başka bir şeydir bilmiyorum. E, etkileniyor olabilir. E, çünkü bir, bir kişinin yanında birisi var böyle. Bir, birini gördüm. E, belki sözlerle falan etkiliyor olabilir ama burada pek e, kopan bir çift görmedim sanki ben. Evet. Umarım e, kötü giden ilişkiniz varsa sizin için hayırlıysa olsun, değilse tabii ki bitsin. E, zarar getirecek bir ilişki kimsenin e, hayatını güzelleştirmeyecektir. Görüşmek üzere. Tekrar hoşça kalın.